DMUG 104 kızaklı üstten motorlu döner ocağı. Doğal gaz ve propan gazla çalışmaya uygundur. Et dönüş yönünü değiştirmeye yarayan çift yönlü motor, akan yağın fazlalığının etle teması engellenir. Opsiyonel ek kapaklar, döner boyutuna göre ayarlanabilir yarıklı disk, 3 kademeli kullanım özelliği, manuel kullanıma uygun şiş tutucu, ısı kaybını engelleyen üst şapka, kısa sürede sökülüp takılabilen yüksek ısıya dayanıklı redüktörlü motor, paslanmaz gövde, ileri ve geri hareket kabiliyetine sahiptir. Termo elemanlar alevin sönmesi halinde gazı keser ve gaz kaçağını engeller. Yüksek ısıya dayanıklı, özel imal edilmiş, örgülü veya açma radyan telleri. Düşük gaz tüketimi ve yüksek verim alabilme özelliği, ısıtıcı radyanlar maksimum ve minimum konumunda birbirinden bağımsız çalışır. Dibeksan döner makineleri ve döner kesme bıçakları.